Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Dr.Clinic Biyoenerji Tablet Çamaşır Suyundan bahsetmek istiyorum. Ürün bir kutu içerisinde küçük tabletler halinde oluşmakta ve birçok alanda kolay kullanım yapabiliyorsunuz. Özellikle lekelere hemen müdahale etmediğimiz zamanlarda kuruduklarında çay ve kahve lekeleri olsun, meyve lekeleri olsun maalesef kuruduktan sonra lekeyi çıkarmak hiç de kolay olmuyor. Burada aslında çayı döktükten sonra belirli bir süre bekledik kurumasını. Daha sonra müdahale etmek istedik ki etkisini daha rahat görebilin diye. Burada 5 litrelik suya bir tablet atıyorsunuz. Çözünürken kıyafeti içerisine koyup bir süre bekliyorsunuz. Daha sonra kıyafeti içerisinden çıkarıp makineye attığınızda sonucu hep beraber birlikte göreceğiz. Ürünü sadece kıyafetlerde de kullanmıyorsunuz. Aynı zamanda bulaşık makinesi yıkarken içerisine bir tablet atıyorsunuz. Bulaşık deterjanınızla beraber. Fayans ve seramik temizliklerinde özellikle aynı zamanda klozetinizin içerisine bir tablet attığınızda 10 dakika kadar bekledikten sonra sifona bastığınızda harika etkisini görebileceksiniz. Banyoda duş temizliğinde, aynı zamanda çöp kovaları temizliğinde, yani birçok alanda aslında kullanabilirsiniz. Aynı zamanda yerde kaplamamış oluyor. Plastik tüketimini de azaltarak çevreyi korumamızda da katkıda sağlıyor. Bu şekilde ürüne hem daha uygun fiyatlı hem de daha konsantre bir şekilde rahatlıkla ulaşabilirsiniz.